Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bazı zamanlarki gibi yine Dubai çikolatası yiyoruz. Açalım. Handmade. Hadi bakalım açalım. Bilmem kim bilir kaç. Ne? Bant var. Açamıyorum. Aç. He, bant varmış. Çıkaramıyorum bantı. Bütün yardım falan da almaya gerek yok. Orta kısım. Ya şu Dubai çikolatasının da bir açılımını bulamadık. Ya nasıl açılıyor? Çikolata nasıl açılıyor? Bilenler yorumlara da dalsın. Yorumlara yazsın. Bir tanesini görüyorum ama kavlatamıyorum. <clears throat> Çıkart. Yırtmayayım da diyorum çünkü 400 liralık şey yani paketi bir ala. Paketi bir ala. Çıkaralım bakalım. Aa, şu köşeden ufak bir yırtık oldu. Yırtık oldu derken kavlama oldu. Heh, çıkıyor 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 çıkıyor. Çok az kaldı. Çıkıyor. Heh, çıktı. Yırtıldı. Ama neyse, sonuçta Dubai çikolatası içinde. Çıkar. Oo, Dubai. Bunu saklar. Ben bunu saklar. Ben bunu saklar. Çikolatayı alır, ben bunu saklar. Çikolatayı alır, ben bunu saklar. Burj Khalifa yok mu ya? Hadi ya, Burj Khalifa yok mu? Yalnız burada Dubai değil, başka bir şey bayrağı var. Şu bayrak Dubai mi? Bilenler. Şu ters ama şöyle kırmızı bir tane çizgi var. Altta siyah de. Bence bu Filistin'e benzer. Filistin. Ha doğru, Dubai. Dubai'nin bayrağı bu. Karıştırdım, Filistin'le karıştırdım. Neyse şuradan alalım. Çikolatayı alıp Çikolatayı alıp şehrine saklayacağım ben. Hatta saklamayacağım. Direkt oyun oynayacağım. Direkt oyuncak haline getireceğim. Çikolata yetmedi yani. Neyse işte. Bunu da açtım. Açtık, bir de şunlar var. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, açılsana. Açıl. Açıl susam açıl. Açıl. Açılsana. Açılmıyor. Arkadaşlar, açılmıyor. 4 dakika, 3 dakika, 4 dakika sürdü video. 3 dakikasını açmakla harcadım. 4. dakikasını böyle açtım. 5. ve 6. dakikalarında da bunları açmaya uğraşacağım herhalde. Ya tövbe tövbe. Hadi hadi. Ya şöyle yapayım. Yok. Yapılmaz öyle. Vay vay. Dubai çikolatası koleksiyonuma yeni bir şey daha katılıyor. Yahu hadi. Hadi. Videoyu durdurursam iyi olacak ama bu kadar uzun sürmesin video. Heh, buldum buldum. Üst kısımdan. Üst taraftan açtım. Şunu burada çok dikkatli çıkarmak istiyorum. Çünkü neyse, şimdi tadıma geldi. Tadım testine şimdi başlayacağız. Üst kısım. Şimdi başlıyor tadım testi. Çikolata çık. Çikolata çık. Aha, çikolata çıkıyor. Çikolata çık. Dur. Heh. Çikolata çıktı. Koy, koy. Kapat. Bu artık en sevdiğim Dubai çikolatası.
Bir Dubai. Şuna bakamam. O yüzden şurayı yapıştıracağım. Evet işte paketi filan. Paketini bence siz de bundan alın. Paketi şöyle çok iyi. Harbi doğru söylemişim ha. 5. 6. dakikası oldu. Hala açmaya uğraşıyorum ben. Hayda. Tuttu. Şimdi. Paketi bırakın. Dubai çikolatası da içinden. Harika. Başka da bir şey diyemiyorum. Bu çikolatayı başka da bir şey diyemiyorum bunun gibi çikolata. Dışına kadar her şey güzel. 2, 4, 5, 6, 9, 10 tane. 10 tane şu kadar şu kadar parça. Yuh. Bölüm. Bölme. Oh. Perfect. Tavsiyem bundan alın. En iyi Dubai. Hadi bay bay. Bunu yemem 3 yıl alacak galiba ama neyse, bay bay.